Babatorik.
Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Sivasspor'u konuk edecek. E, iki takım da son haftayı beraberliklerle geçtiler. Beşiktaş karşısında deplasmanda e, bir beraberlik aldı Galatasaray. Sivasspor ise kendi evinde Gençler Birliği ile bence favori olduğu bir maçta yani sürpriz bir puan kaybı yaşadığını söyleyebilirim Sivasspor'un. Şimdi Sivasspor'un özellikle e, iyi futbol oynadığını söylüyorum ben ısrarla. E, hat, hatta bu iyi futbolunu oynamaya çalışırken de savunmada çok açıklar verdiğini görüyoruz ki e, yani e, ligde sıralamada şu an on birinci sıradalar ama ligin en çok gol yiyen e, takımlarından birisi Sivasspor ve hani bunda da dediğim gibi önde oynama e, isteği, arzusu bazen sahada hani Enaramo'nun, Grosicki'nin, Rasmussen'in hepsinin, Erman'ın mesela hepsinin dördünün birden al, beraber oynadığı dakikalar falan çoğalıyor. O yüzden hani bir anlamda e, hücumu düşünen bir takıma dönüşüyor Sivasspor ve bu savunma zafiyetlerine yol açıyor. Şimdi Galatasaray deplasmanında bunu yapmamaları gerekiyor ve Galatasaray'ın da açıkçası elinde e, hem e, Elmander gibi ki Beşiktaş maçına sonradan girdikten sonra ben en azından e, oyunu tutmak, ön tarafta tutma açısından Galatasaray'a olumlu katkılar yaptığını düşündüğüm Baroş'un da e, bu, bu maçta ben mesela beraber oynayabileceklerini düşünüyorum. Yani bir çift santrafor oynayabilir Galatasaray ki oynamalı da iç sahada Sivasspor'a karşı. Hani böyle bir tercihle Sivasspor e, eğer yine bu hücumu düşünürse e, işleri zorlaşabilir. Şimdi taraf bahsinde zaten hani Galatasaray'ın oranı bir otuz bir oran ve o yüzden çok e, önemli bir e, hani oran gibi durmuyor. Hani sürpriz düşünüyorsanız ki altı oranı var ama ben Sivasspor'un deplasmandan galip gelme ihtimalinin zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu oranı da tercih etmeyeceğim. Ben e, tercih olarak bu maçta e, bir ellilik oranıyla üst tercihini daha akla yatkın buluyorum. Hani bir otuzdan daha yüksek değil belki ama hani en azından küçük bir farkla e, bu oran daha akla yatkın. O yüzden bir ellilik oranıyla benim iddaa önceki insanlara tavsiyem Galatasaray Sivas maçında bir üst seçeneği.
Babatorik.